Kırmızı Başlıklı Kız. Bir zamanlar ormanların birinde küçücük bir kulübe varmış. Bu kulübede mutlu mu mutlu bir aile yaşarmış. Anne, baba ve kızlarından oluşan bir aileymiş bu. Ama durun, dilerseniz ormanı, kulübeyi, anneyi ve babayı bir yana bırakalım da kızlarından söz edelim. Çünkü masalımızın kahramanı o. Adı da Kırmızı Başlıklı Kız. Kırmızı Başlıklı Kız o sabah çok neşeliymiş. Çünkü ormanın içlerindeki kulübesinde yaşayan büyük annesini ziyarete gidecekmiş. En güzel giysilerini giymiş, saçlarını güzelce taramış. Annesinin yaptığı mis gibi kekleri, çörekleri sepetine doldurmuş. Şarkılar söyleyerek hoplaya, zıplaya yürümeye koyulmuş. Az gitmiş, uz gitmiş. Ormanda iyice ilerlemiş. Rengarenk çiçekler görmüş. Ne kadar güzel çiçekler. Bunlardan toplayıp büyük anneme götüreyim. Zavallıcığın o küçücük kulübesi renklensin, güzelleşsin demiş. Sepetini bir kenara bırakmış, başlamış çiçekleri toplamaya. Tam o sırada acıktığı için ormanda yiyecek arayan kurt çıka gelmiş. Gizlice izlemiş kırmızı başlıklı kızı. Sepetteki kekleri, çörekleri görmüş. Ne yapsam da bu güzel yiyeceklerle karnımı doyursam diye düşünmüş. Çok geçmeden aklına hiç de hoş olmayan bir fikir gelmiş. Kurt, "Kolay gelsin kırmızı başlıklı kız," diye seslenmiş. "Kime topluyorsun o çiçekleri bakalım?" Kırmızı başlıklı kız, "Teşekkür ederim," demiş. "Büyük anneme topluyorum. Onu ziyarete gideceğim. Güzel kekler, çörekler de vereceğim." Kurt sinsice gülümsemiş. Kestirmeden gidersem kırmızı başlıklı kızdan önce büyük annenin kulübesine ulaşırım diye düşünmüş. Kırmızı başlıklı kıza veda ettikten sonra koşarak ağaçların arasına dalmış. Kurt bir koşuda gitmiş büyük annenin evine. Yatağında yatan yaşlı kadının üstüne açık pencereden atılıvermiş. Büyük anne daha ne oluyor demeye fırsat bulamadan kurt onu bir güzel bağlayıp kilere kapatmış. Sonra da yaşlı kadının elbiselerini giyip gözlüğünü takmış. Yatağa uzanıp beklemeye başlamış. Çok geçmeden kapı çalınmış ve kırmızı başlıklı kızın sesi duyulmuş. "Büyük anneciğim, kapıyı açar mısın? Ben geldim. Torunun, kırmızı başlıklı kız. Sana mis gibi kekler, çörekler getirdim." Kurt sesini incelterek seslenmiş. "Kapı açık yavrucuğum, girebilirsin."
Kırmızı başlıklı kız içeri girmiş. Yatağın yanına gelmiş. "Büyükanneciğim, ne kadar garip görünüyorsun," demiş. Kurt, "Seni görünce heyecanlandığım için yavrum," diye yanıt vermiş. "İyi de büyükanneciğim, senin gözlerin de kocaman. Seni daha iyi görebilmek için yavrucuğum. Ama ellerin de çok büyük büyükanneciğim. Güzel saçlarını daha iyi okşayayım diye kızım. Hepsi tamam da neden dişlerin bu kadar büyük büyükanneciğim?" Kurt daha fazla dayanamamış. Kırmızı başlıklı kızın kolundaki sepete saldırarak, "Getirdiklerini daha iyi yiyebilmek için yavrucuğum," demiş. O sırada pencereden iki çocuk başını uzatmış. İşaret parmaklarını kurda sallayarak, "Seni gidi seni," demişler. Kurt bu işe çok şaşırmış. "Bizim masalımızda ne işiniz var?" diye söylenmiş. Kız, "Biz bu masalı okuyoruz. Kötülük yapacağını görünce seni engellemek için masalın içine girdik," demiş. Kurt, "Ha ha hayt, hiç bu kadar saçma bir şey duymamıştım," deyip gülmüş. Çocuk kurda kaşlarını çatarak, "Bir de gülüyorsun," diye azarlamış. "Büyükanne ve kırmızı başlıklı kıza kötülük yapmaya utanmıyor musun?" Kırmızı başlıklı kız gülümsemiş. "Zaten onun kurt olduğunu biliyordum. Ancak yardımınız için teşekkür ederim," demiş. Kurt çok utanmış. "Ne yapayım, karnım çok acıkmıştı," demiş. Kırmızı başlıklı kız, "Karnının aç olduğunu söyleseydin sana biraz kek verebilirdim. Böyle yapmana gerek yoktu." Bunun üzerine kurt dersini aldığını söylemiş. Bundan sonra iyi bir kurt olacağını mırıldanmış. Kırmızı başlıklı kız, "Hadi bakalım kurt kardeş, büyük anneyi kapadığın yerden çıkar ve bundan sonra böyle şeyler yapma," demiş. Kurt kilerin kapısını açıp büyük anneyi çözmüş. Ondan özür dileyip üzgün olduğunu söylemiş. Büyük anne de kurdun dersini aldığına inanıp onu affetmiş. O akşam kırmızı başlıklı kız ile büyük annesi karınlarını bir güzel doyurmuşlar. Tanımadığı kişilerle konuşmaması gerektiğini öğrenen kırmızı başlıklı kız evine dönerken daha dikkatliymiş. Kötü kalpli kurda gelince o da eli boş oradan ayrılıp ormanın derinliklerinde kaybolmuş. Masallarımızın devamı için lütfen kanalımıza üye olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.